En yakın arkadaşıma nişan makyajı yapıyoruz. Biraz gergin başlıyorum. Bir canlandırıcı <laughs> sprey sürmeye çalıştım. Abdest aldı ama. Sonra yüzümüzü nemlendirmek en önemli adım deyip makyaja gözlerine kapatıcı sürerek başlıyorum. Aslında kapatıcının üzerine de böyle açık bir far sürüp gözlerine bir baz oluşturdum. Elif'in katlanma bölgelerinde gölgeleyerek makyaja geçiş yapıyorum. Ben bugün uçlardan koyu kahvenin geldiği, ortalarda da ışıldayan bir göz makyajı hayal etmiştim ve o şekilde başlıyorum. Böyle sedefli ve kahve tonları ön planda. Kirpik diplerini de koyu bir kahveyle belirginleştirip yine biraz dumanlı görüntü için dağıttım. Hızlıca diğer gözümüzü de yapıp kaş sabitleme ve doldurma kısmına geldim ama bir yardım aldım. Burada başaramadım. Rimeli de kendisine sürdürdüm. Affetsin artık. Sonra fondöten aşamasına geçiyoruz. Göz altlarını da kapatıp pudraladıktan sonra kirpik diplerine koyu kahveyle tekrar geçiyorum. Allık ve bronzerını da uygulayıp ruju da yine kendisine sürdürüyorum ve makyajın son hali bu şekilde. Elif bayıldı. Siz ne düşünüyorsunuz?